TARCANLAR Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle bir konuyu size anlatmak istiyorum. Geçen bir araba geldi, X bir marka. Sunroof tuşuna bastık, sunroof çalışmadı. Adam diyor ki ben getirdiğimde sağlamdı kardeşim, siz bozdunuz. Ben de diyorum ki abi ben bunun tuşuna bastım. Nasıl sunroof'u bozabilirim? Bu sunroof'u nasıl bozabilirim? Tuşuna basmakla mı bozuldu? Tuşuna bastığından dolayı tuş kırıldıysa ben alayım dedim. Ama ben tuşa basmayla sunroof bozulmaz. Yok efendim ben getirdiğimde sağlamdı. Ben nereden bileyim dedim abi, senin buraya getirdiğinde ben açmadım ki, sen de açmadın. Yok diyor, çalışıyordu, siz bozdunuz. Diyorum ki beyefendi ben sunroof'un tuşuna basmakla bunu bozamam. Sunroof'un bakımını yapmamış, motorları kilitlemiş. Sonradan öğrendik. Şimdi örnek bir araçta. Bak şimdi araba D'ye geçmiyor. Frene basayım. Bak. Alıyorum. D'ye geçmiyor. E şimdi diyor ki daha teste başlamamışım. Bak araba otoparkta. E ben getirdiğimde sağlamdı. Ne yaptım ben? Daha araba teste başlamadım ki, daha yeni o koltuğuna oturdum. E böyle arabalarla karşılaşıyoruz. Yani biz de kusur olacak ki göreceğiz. Olmayan kusuru biz söyleyemeyiz. Ya ben şimdi bunu test etseydim, kusur olmasaydı, daha sonra bu arabada kusur çıksaydı şimdi sorunu ben miyim? Al işte bak şu an geçmiyor. Ne N'ye geçiyor, ne otomatiğe geçiyor, ne var bak çekiyorum. Al. Ne ileri geçiyor, ne şeye geçiyor. Hiçbir şekilde geçmiyor. Şimdi bunun sorumlusu ben miyim arkadaşlar? Bazen başımıza böyle şeyler geliyor. Ben getirdiğimde sağlamdı. İşte sen anlamadın, o oldu. Arkadaşlar mekanik aksamlarda maalesef ki garanti veremiyorsun. Hele ki böyle eski model arabalarda. Çünkü bilemiyorsun ki kusuru o an göreceksin, göreceksin ki o kusuru o an söyleyeceğim. Ben bu arabanın sonradan bozulmasını söyleyemem. Al. Tuşu yok, hiçbir şey yok, çalışmıyor. Şimdi kaldı burada. Araç sahibi diyor ki ben getirdiğimde sağlamdı. Sağlamdı da ben ne yaptım?